Piyasalardan gelişmelerle devam ediyoruz. Evet, piyasalarda haftayı kapatırken nasıl bir hava var? Günün ilk yarısına baktığımızda borsada 300 puanın üzerinde bir yukarı yönlü hareket gördük. 74.800'ün hemen üzerinde bir kapanış gerçekleşti. 75.000'in altına kaydığı dikkat çekiyor. Borsadaki hareketin bu arada para piyasalarına baktığımızda dolar TL'de 2.02 seviyesi test edilirken euro dolar paritesi uluslararası piyasalarda özellikle Avrupa tarafından gelen verilerin ardından 1.36 seviyesinin bir miktar daha üzerinde bir performans sergiliyor. Bu arada faize dönüp bakarsak gösterge kağıdın faizinde haftanın sonunda 9 bileşik faiz seviyesi dikkat çekiyor. Bu arada Şükran Günü tatili dolayısıyla dünya piyasalarında da işlem hacimlerinin düşük kaldığını görüyoruz. Evet, öğleden sonra piyasalardaki gelişmeleri rakamlarla takip edeceğiz ve haftayı kapatırken beklentileri de XTB Menkul Değerler Strateji Müdürü Halil Reçber'le birlikte konuşacağız. Halil Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hoşçakalın.
Şimdi isterseniz yılın sonu Aralık ayıyla birlikte tabii bazı önemli gündem başlıklarını da takip ediyor olacağız piyasalarda.
Evet.
Ve tabii bu yıl nasıl kapanacak, nasıl bitecek piyasalar için tatlı bir son olabilecek mi onu da konuşuyor olacağız. Ve gündemi belirleyecek olan ana konulardan bir tanesi yine Fed olacak gibi gözüküyor. Şimdi isterseniz bir Aralık ayındaki performanslara bir dönüp bakalım mı? Acaba dünya nasıl, gelişmekte olan ülke performansları nasıl Aralık ayında?
Tabii ki.
Genel hava nasıl bir seyre işaret ediyor genelde Aralık aylarında?
Evet, aslında Aralık ayları gerçekten bu manada baktığımızda özellikle hisse senetleri tarafında ve gelişmekte olan ülke borsa hisse senetleri tarafında gayet olumlu performans sergilediğini görüyoruz. Ekranda görmüş olduğumuz grafik, sarı grafik dünya endeksini gösteriyor. Mavi grafik ise gelişmekte olan ülkeler endeksini gösteriyor. Hatta son bir yıllık performansa baktığımızda gelişmiş ülke, bir yerde gelişmiş ülkelerin daha ağırlıkta olduğu sarı endekse baktığımızda neredeyse 2 yılda %50 prim yaptığını görüyoruz. Mavi gelişmekte olan ülkeler endeksine baktığımızda bu performans %20'lere kadar ancak ulaşabilmiş. Arada aslında %20'nin üzerinde neredeyse gelişmiş ülke ve dünya endeksinin daha güçlü seyrettiği bir dönem görüyoruz. Tabii ki bu manada baktığımızda aslında Aralık aylarının aynı zamanda hep Noel Baba rallisi dediğimiz tabiri caizse bir süreçten bahsediyoruz. Yıl sonu rallisi olarak da isimlendiren bir süreçten bahsediyoruz ki bu da Aralık ayına denk geldiğini görüyoruz. Hatta BIST'in 23 yıllık tarihine baktığımızda neredeyse Borsa İstanbul'un 23 yılda 19 yıl ortalama %9,5, %9.4 yükseldiğini görüyoruz ki sadece 2 yıl borsada Aralık aylarında kayıp olduğunu görüyoruz. Bunun ortalaması da %7'ye denk geliyor. Dolayısıyla Aralık ayları bu manada baktığımızda hem dünya hisse senetleri piyasasında hem gelişmekte olan ülkeler hisse senetleri piyasalarında gayet olumlu performans sergilediğini net olarak istatistiksel anlamda görebiliyoruz. Son yansımalara baktığımızda bu sürecin devam ettiğini de görüyoruz ama gelişmekte olan ülke borsaları, yani şu maviyle gösterilen grafiğe baktığımızda son yıllarda özellikle son 2,5-3 yılda çok da fazla gelişmiş ülke borsalarına ayak uydurmadığını görsek de yine son dönemde 2 yıldır devam eden bu düşüş trendinin kırıldığını ve trendin üzerine atmaya başladığını görüyoruz. Bu en azından bu ay itibariyle gelişmekte olan ülke endekslerinin biraz daha olumlu seyredebileceği, tabii bu gelişmekte olan ülkeler içinde ayrışmaların olabileceğini bize gösteriyor ama gelişmiş ülke borsaları ve dünya endeksinde biraz da yorgunluklar olduğunu görüyoruz. Hatta biraz önce haberde bahsederken şurada tabloda görmüş olduğumuz o kadar çok yoğun aslında belki de piyasa fiyatlamalarını etkileyecek haber akışı ve beklentilerin olduğu bir döneme de giriyoruz ki bu gerçekten bu manada baktığımızda çok volatil bir ay olacak gibi gözüküyor. Ama yine de geçmiş performanslara baktığımızda gayet pozitif bir hava bizi bekliyor diyebiliriz.
Evet, aslında gelişmiş ülke piyasaları, özellikle Amerikan endeksleri bu sene çok iyi bir performans sergiledi.
Evet. Çok doğru.
Ve yılın genelini bir ralli havasında <laughs> geçirdi de denilebilir.
Tabii ki.
Aralık ayı hani belki de bir düzeltme ayı da olabilir. Yani Amerika için bazı gelişim, çünkü rekor kapanışlar var Şükran Günü öncesi. Bugün yarım gün açık olacak.
Evet.
Amerika'yı izliyor olacağız. Tabii Fed beklentileri de önemli olacak, belirleyici olacak. Ekonomik verilere de bakıyor olacağız. Son günlerde yine dikkat çeken ve konuşulan konulardan bir tanesi dolar yendeki yukarı yönlü hareketle diğer gelişen ülke piyasalarının bu harekete ne kadar ayak uydurduğu ve ne kadar etkilendiği.
Evet.
Sizin de bu konuda güzel bir çalışmanız var. İsterseniz oradan devam edelim.
Teşekkür ederim.
Dolar yen ve MSCI gelişen ülkelerin performansını karşılaştırdığınız bir grafik. Şimdi bu grafiğe baktığımızda ne söylüyor? Kırmızı olan dolar yen grafiği.
Evet, kırmızı olan dolar yen grafiği, mavi olan gelişmekte olan ülkeler endeksini bize ifade ediyor. Aslında buradan belki özet olarak şundan bahsedebiliriz. Son dönemde Fed'in tahvil azaltımına yönelik konuşmaların çoğaldığı bir dönemde görüyoruz ki Avrupa Merkez Bankası likiditenin bollaşmasına yönelik faiz indirimine gittiğini görüyoruz. Aynı şekilde Çin'de bu hamleyi gördük ve Japonya neredeyse son yıllarda 4 defa parayı genişletici, arzı arttırıcı bir takım önlemlerini aldığını görüyoruz. Bu da gerçekten belki de önümüzdeki dönemde hiç görmediğimiz bir para bolluğunu gündeme getirebilir. Burada en fazla şanslı olacak ülkelerde gelişmekte olan ülkelerin olacağını ben şahsen düşünüyorum. Çünkü bu grafiğe baktığımızda şunu görüyoruz. Özellikle dolar Japon yenini şöyle 27-28 yıllık trendine baktığımızda neredeyse 23 yıldır devam eden bir ara düşüş trendi vardı ki bu trend yukarı yönde kırıldı. Bu trendin kırılması ne anlama geliyordu?
2008 yılına kadar olan tabloya baktığımızda dolar yen paritesinde 100-130 gibi bir bantta seyreden bir hareket görmüştük. Bu 100-130 bandı uzun bir süre devam etti ve gelişmekte olan ülkeler çok iyi performans sergiledi ki BIST de burada çok iyi performans sergilemişti. 100'ün altına gelmeye başladıktan sonra hem gelişmekte olan ülkeler endeksinde ve bu taraftaki hisse senetlerinde BIST de dahil olmak üzere aslında uzunca bir süre yenin düşüşüyle birlikte bu korelasyonu diğer enstrümanlarda da karşılaştırdık, göstermeye çalışacağız. Düşük performans sergiledi. Son döneme geldiğimizde yenin 0.75'lerden 2012 Temmuz'dan itibaren başlayan güçlü bir rally hareketi içine girdiğini görüyoruz ki son 6-7 yılın neredeyse en yüksek seviyesine yaklaşan bir yen hareketi görüyoruz. Buradan ne çıkartabiliriz? Evet, buradan aslında Japonya'daki o düşük faizlerin buradaki paranın gelişmekte olan ülkelere aynen 2008 öncesi olduğu gibi bir geçiş, bir transfer hareketini görebiliriz. Yani Japonya'daki paranın gelişmekte olan ülkelere geçme ihtimalinden bahsedebiliriz ki buna daha önceden de carry trade diyorduk. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte böyle bir ihtimali düşündüğümüzde şu performansa baktığımızda aslında 108 öncesi 2004-2008 yılları performansına baktığımızda şu iki grafiğinde çok ciddi yukarı gittiği bir dönem yaşamıştık ki olumluydu. 2008 o krizle birlikte yataya geçip hatta düşen bir trend gördük. Şimdi bu trendin yavaş yavaş kırılmaya başladığını görüyoruz. Yukarı yönde bir hareketin önümüzdeki süreçte gelişmekte olan ülkeleri olumlu etkileyecek bir tabloyu getireceğini ben şahsen düşünüyorum. Çünkü uzunca bir süre 2009'dan beri neredeyse çok da iyi performans sergilemeyen bir gelişmekte olan ülkeler endeksi görüyoruz.
Evet. Şimdi acaba dolar TL ve dolar yen arasında nasıl bir ilişki var?
Evet.
Ona da bakalım isterseniz. Bu arada bugün Japonya'dan biliyorsunuz enflasyon verisi geldi ve son 15 yılın en yüksek enflasyonuna işaret ediyor. Dolayısıyla hani Abe'nin politikalarında işe yaradığının bir göstergesi olarak algılandı bu. Onu da hatırlatalım. Buyurun devam edelim.
Doğru. Dolayısıyla burada bu politikanın devam edeceğine yönelik de bir mesaj olarak da bunu algılayabiliriz. Burada şunu görüyoruz. Japon yeninin özellikle 100, 120 hatta 120'nin üzerinde seyrettiği dönemlerde gelişmekte olan ülke para birimlerine bir talep olduğunu görüyoruz Japonya tarafından. Özellikle tabii ki burada belki de risk iştahının arttığı bir dönemde likiditenin yeni yeni artmaya başladığı o 2004-2008 yılları arasındaki tablonun yansımasıydı. Ne oldu? Mavi grafik dolar TL'yi bize gösteriyor. Adeta biz 2003-2008 yılları arasında ne gördük? Doların 1.77, 1.15 gibi bir bölgede ama sürekli aşağıya gelen bir hareket içinde olduğunu gördük. Bu hareketin ana sebeplerinden bir tanesi de dolar yen paritesinin %120 aralığında, %30 aralığında seyrederken bu ülkelere, yani gelişmekte olan ülkelere doğru bir transferin söz konusu olduğu bir dönem yaşamıştık. Yani carry trade diyoruz. Peki ne oldu? 2009'dan itibaren yenin 2008'den itibaren dip yapmasıyla son Bir yılda ciddi bir yen yükselişi görüyoruz ki artık bundan sonra sırf bizde değil ama gelişmekte olan ülke para birimlerinin hemen hemen hepsinde 2008 ile birlikte doların bu ülke para birimleri, yerel para birimleri karşısında bir yükselen trend içinde seyrettiğini gördük. Yani sırf bizde dolar güçlenmedi. Diğer ülkelerde de güçlendi. Ama yenin bu hareketiyle birlikte önümüzdeki süreçte son 6 yılın 100 dolar seviyesi, yani dolar yen 100 seviyesi altındaki hareketin tamamlanıp bundan sonra 100, 115 hatta 120'ye doğru önümüzdeki süreçte orta uzun vadede dolar yen paritesinde bir yükseliş görebiliriz ki bunun anlamı geçmişte olan, yani dolar yen paritesi 100-120 aralığında gezerken nasıl gelişmekte olan ülkelere talep devam ettiyse böyle bir dönemin olacağını ben şahsen düşünüyorum. Bunun anlamı da dolar yen paritesinde 115'lere 114'lere doğru bir hareket olduğunda belki de bizim Merkez Bankamızın özellikle bundan 2 ay önce yanılmıyorsam dolar kuru önümüzdeki uzun vadede 1.80'lere gelebilir dediği bir noktada eğer tabii ki işler yolunda gider ve bize tekrar talep olursa gibi bir temel gerekçeyle yapmış olduğu açıklamayı düşündüğümüzde geçmiş 2008-2004 dönemindeki benzer hareketi görebiliriz. Yani biz de dolar TL'de orta uzun vadede ciddi anlamda TL'nin değerlendiği bir dönem görebiliriz. Tabii bunun da ilk kriteri, ilk şartı dolar yen paritesinin 110'ların üzerinde 115-120'lere doğru yeni bir hareket başlatmasıyla böyle bir ihtimalin varlığını anlatmaya çalıştık.
Evet, dolar yen 102'nin hemen üzerinde bugün işlem görüyor.
Evet.
Onu söyleyelim ve buradan bir dolar TL'ye dönüp bakalım isterseniz.
Tabii ki.
Son günlerde Türk lirası üzerinde bir baskı görüyoruz. Oysa geçtiğimiz hafta çok iyi bir performans vardı. Şimdi yıl sonu itibariyle geldiğimiz seviyeler, yani 2 ve 2.02 aralığındaki hareket ne anlama geliyor olabilir?
Evet, aslında belki 10 yıllık performansa baktığımızda 1.77, 1.11 dip olmak üzere 2008 kriziyle birlikte bu diplerin sürekli yükselmeye başladığını, 1.15, 1.50, 1.75 gibi sürekli tabanların yükseldiği bir dönem gördük. Biraz önceki sebepler de tabii bunun içinde. Ama son döneme baktığımızda son 10 yıllık periyot içinde Türk lirasının Aralık ayında özellikle 8 yıl %3.7 değer kazandığını görüyoruz. Yani TL Aralık ayında 10 yılda 8 yıl 3.7 değer kazanmış dolar karşısında. 2 yıl 2010 ve 2011 yıllarında, pardon 2011 ve 2012 yıllarında sadece değer kaybettiğini görüyoruz. Ve özellikle son dönem harekete baktığımızda zirvelerde olduğumuzdan bahsedebiliriz. Aslında iki seviyesi bir önceki programda da bahsetmeye çalıştık. Psikolojik de olsa aynı zamanda 6 aydır da devam eden 1.74'ten başlayan bir trendin desteğiydi ki bunun üzerinde kalmak istiyor. Ama önümüzdeki günlerde son 10 yılın istatistiğine baktığımızda büyük ihtimalle TL'nin değer kazanacağı bir süreç görebiliriz. Tabii ki sırf burada TL dolar karşılaştırması da değil. Diğer enstrümanlara baktığımızda da bunu görüyoruz. Euro dolar paritesi de burada çok enteresan bir hal aldı. Ondan bahsedebiliriz. Aynı şekilde 2008 öncesi durum Euro dolar paritesinde de 1.40'lar 1.50'leri konuşacağımız bir dönemi getirebilir.
Evet, gerçi Avrupa çok da memnun değil. Özellikle Güney <laughs> Avrupa ülkeleri hani Euro'nun güçlü olmasından ama bir yandan da hani Almanya'nın işine geldiği gözüküyor aslında bu durumun.
Evet. Doğru.
Bugün Euro bölgesinde enflasyon %0,9'luk bir yükseliş sergiledi. Beklenenin bir miktar üzerinde geldi.
Üzerinde.
Bir miktarda rahatlama sağladı deflasyon endişelerine yönelik olarak, biliyorsunuz son dönemde artan bazı kaygılar vardı.
Çok doğru.
Onun dışında Euro bölgesinde işsizlik de %12,1'e gerilemiş, yaklaşık 4 yıldır ilk defa düşüş kaydetmiş. Bu da yine dikkat çeken gelişmelerden biri.
Toparlama var, evet.
İsterseniz bizim borsamıza dönelim, bakalım Aralık aylarında nasıl bir performansı var diye.
Tabii ki.
Artık önümüzdeki haftadan itibaren zaten Aralık ayını konuşuyor olacağız gündemle birlikte. Mesela bu grafik Aralık ayı performanslarını yansıtıyor Borsa İstanbul'un. Ne söyleyebiliriz?
Çok doğru. 90 yılından itibaren almış olduğumuz bir çalışma. Burada özellikle Aralık ayları performansına baktığımızda 23 yılda 19 yıl Aralık ayında borsanın Kasım ayına göre yıl sonu kapanışını 19 yıl boyunca hep artı yaptığını görüyoruz ki ortalama %9.4 oldukça yüksek. Tabii ki bazı yıllar çok ciddi yükselişler oldu. 2000 yılındaki Aralık yükselişine baktığımızda %82'ye vardığını görüyoruz. Ama aynı şekilde 2003 yılında da bir %27'lik yükseliş görüyoruz. Hemen akabinde 2003 yılında düşüş, 2004 yılında yine %27'lik bir yükseliş, bir önceki yıl %22'lik bir düşüş görüyoruz. Sadece 2 yıl Aralık aylarında negatif performans görüyoruz ki aynı zamanda 2011 yılındaki süreçte de gördük. Hatta 2008 yılındaki, 2009 yılındaki o krizin zirvede olduğu, krizi yaşadığımız dönemlerde bile Aralık ayında performansın pozitif olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla son 10-23 yıllık periyoda baktığımızda 19 yıl yükselen borsanın bu dönemde de özellikle 2012 yılı 78 bin kapanışını dikkate aldığımızda şu an 74 bin civarındayız, 75 bin civarındayız. %4'lük bir performans sergilemesi bu 23 yıllık trend içinde 19 yıl artı yapan borsanın tekrar 20. bir yıl artı yapma ihtimalini gündeme getirebilir. Çünkü yüksek olasılık olduğunu düşündüğümüzde zaten şu anki kısa vadeli teknik göstergelere baktığımızda da gayet olumlu bir tablo görüyoruz. Dolayısıyla bir dip çalışması yapıp olumlu bir hareket içinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada endeksin 2012 yılı seviyesi üzerinde, 78 bin seviyesi üzerinde kapatma ihtimali yükselecek gibi gözüküyor. En azından kısa vadeye baktığımızda 75.500 önümüzdeki günlerde geçilmesi halinde çok büyük ihtimalle 78 bin üzerinde 80 binler, hatta bir ihtimal 83 binin üzerini görme potansiyeli de var diyebiliriz.
Evet, şimdi geçtiğimiz, yani bu Kasım ayı genelde 70 bin 77 bin aralığında geçti.
Doğru.
Ve endeksin hani bu hafta içerisinde yine bir 77 bin denemesi olduğunu hatırlayalım. Ama 75 binin altına geldi.
Siz diyorsunuz ki genelde Aralık ayları iyi geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla hani 78 binler civarında bir kapanış olabilir. Hatta 80 binlerde denenebilir Aralık ayında.
Evet.
Tabii yıl sonu iyimserliği olabilir mi piyasalarda? Onu da takip edeceğiz ama yılın ilk iki haftaları biraz zorlu geçebilir. Amerika'dan gelecek olan hem veriler var hem de Fed'in açıklamaları önemli ve belirleyici olacak.
Çok doğru.
Tabii yılın ikinci yarısı, özellikle Aralık ayının ikinci yarısı biraz daha farklı bir tabloda görebiliriz. Yine Fed pas geçerse Aralık'ı, bu da etkili olabilir. Çok teşekkür ediyoruz Halil Reçber, katıldığınız için, değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada borsada seansa başladı. %0,37'lik yukarı yönlü bir hareketle seansın başladığını görüyoruz. 74.854 puan seviyesinde endeks. Gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Piyasalardaki gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Şimdi hoşçakalın.
Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam edecek.
Yatırımın geldiği son nokta. GCM Forex sunar.